Swedish Baklava bugün Kopenhag'da. Şimdi nereye gidiyoruz? Bu sefer soruları ben soruyorum.
Yani şu an ben nereye gittiğimizi bilmiyorum açıkçası.
<laughs>
Round Tower mı dedim bir şey. Ben hiç bakmadım nereye gittiğimlerimize.
Round Tower dedim, evet.
Yani ben şu an turist gibi hiçbir bilgim olmadan seni takip ediyorum.
Round Tower Avrupa'da aktif olan şu an en eski gözlemevi diye geçiyor. Ve aynı zamanda böyle bayağı dolana dolana en üst kata çıkıp bütün aslında Kopenhag manzarasını görüyorsun.
Aa.
Giriş kaç sek hatırlamıyorum. Nok pardon.
Evet, bayağı güzel bir yermiş. Round Tower, 17. yüzyıl başlarında inşa edilmiş bir gözlemevi. En ilgi çekici kısmından biri ise kuleye çıkarken merdiven yerine basamaksız bir rampa kullanılması. Rampayı çıkarken nerede olduğunuzu camlardan bakarak görebilir, kulenin en tepesinden eşsiz Kopenhag manzarasına bakabilirsiniz.
Ben daha farklı bir yerde içebiliriz diye düşünüyorum. Hani hemen atlamayalım diyorum.
Ama Danimarka'da bir laf vardır.
Evet.
Glögg buldun mu iç, <laughs> dayak buldun mu kaç.
İsveç böyle renkli binalarıyla... Ay, İsveç nereden çıktı ya? Pardon. Kopenhag böyle renkli binalarıyla da meşhur aslında. Böyle bir alana denk geldik. Tamamen rastgele aslında. Bilmiyorum adını falan. Öyle çok hoşuma gitti. Çok tatlı renkleri falan. Değil mi?
Yerlerde bir glögg olsa da içsek ya, üşüdüm. Aa, Christmas Market bulduk. O zaman Glögg'ün yerini saptayıp Pelin'i bekleyelim. Glögg'ün yeri de saptanmış durumda şurası. O zaman bitmiştir o iş. Bütün planlarımızı Peliş yapar. Peliş olmasa gezemeyiz. Bu arada ses kalitemizi beğendiniz mi? Onu da söylerseniz bak şurada mikrofonumuz var artık.
Yorumlara bekliyoruz. Evet, bir de yorumlara bekliyoruz.
Şurada da. Peliş'in mikrofonu ters tarafa bakıyormuş ama inşallah güzel çıkmıştır.
Ben geçen yürüyüşte de böyle taktım. Anıl fark etmedi. Kapandı falan. Sesim gayet iyiydi yani.
Aa, o zaman güzel. Evet, o zaman biz yürüyüşe devam.
Gezmeye devam.
Evet, Kopenhag'da yürüyüşe devam ediyoruz. Christmas Market'i arkamızda bıraktık. Şöyle ileriden bir meydan gördük. Yani tam Kuzey Avrupa meydanı nasıl olmalı dersek ben burayı derim açıkçası.
Şimdi şurada da şöyle çok güzel bir bina var. Şurada da çok güzel bir bina var. Şurası şöyle de çok güzel. Şuralar da hep güzeldi. Oradan geldik. Şurada güzel bir heykel var. Şurada güzel bir bina var. Şurada da güzel bir girişi var. Herkes de oraya giriyor gibi bir girip bakalım. Christiansborg Kalesi, Danimarka Meclisi'nin, Başbakanlık Ofisi'nin, Yargıtay'ın bulunduğu, bazı bölümlerin ise Danimarka Krallığı tarafından kullanıldığı büyük bir kale, oldukça büyüleyici. Hava çok soğuk. Soğuk esiyor. Halbuki bugün güneşli olmasını bekliyorduk havanın. Gördüğünüz gibi sesim muhtemelen çok iyi geliyor şu an. Evet, sonunda oraya geldik. Nyhavn, yani Yeni Liman. Bu bölge ise 17. yüzyıla uzanan tarihi ve renkli binalarıyla, kafe ve publarıyla meşhur, herkesin oldukça fazla ilgi gösterdiği bir bölge. Biz gerçekten çok beğendik. Belki siz de eğer La Casa de Papel'i izlediyseniz burayı hatırlayabilirsiniz.
Bizim Andersen masalları olarak bildiğimiz yazar Andersen yıllarca burada yaşamış ve çalışmış. O yüzden Danimarka'da bazı etkilerin olduğunu görebiliyoruz.
Evet Peliş, ne yapıyoruz? Şu an soğuktan kaçtık sanırım. Reklam olmasın. Hani espresso var.
Peki Kopenhag hakkındaki düşüncelerin neler?
Valla ben Kopenhag'ı sevdim açıkçası. Hani böyle hem büyük şehir, insan kalabalığı var mı? Var. Ama çok tarihi.
Ya var ama
Ben orayı çok sevdim.
Oslo çok kalabalıktı mesela.
7 aydır ilk defa maske taktım bugün. Burada kafelerde falan takmak zorunlu.
Covid aşılarını da soruyorlar aynı zamanda. Yok.
Maske, mesafe,
Maske, mesafe.
maske, mesafe ve moral. Yani mutlu olmanız gerekiyor burada.
Mesela İsveç'te trenden sınırı geçtiğimiz zaman biz maske taktık. Herkes maske taktı. Ondan önce kimse de yoktu yani.
<laughs> Evet. Evet. Malmö Kopenhag arasında köprü var.
Böyle bir şey var.
Köprüye girerken herkes maskeleri taktı.
<chuckles>
<laughs>
Ama İsveç'e de geliyor şimdi. Konser girişlerinde falan kontrol ediyorlar artık.
Yok ya.
Taslağını oluşturuyorlardı. Hükümetle konuşmuşum gibi anlatıyorum bunları da.
Evet, daha dün sordum.
Sağlık Bakanı ile iletişim halindeyim.
Yani başbakan hanım dedim. Yenisiniz biliyorum.
<chuckles>
Tarihi bir figürsünüz. İsveç'in ilk kadın başbakanısınız ama şu maskeyi takalım.
Bugün ben de beğendin mi burayı?
Ay çok beğendim ya.
<laughs>
Çok ışıl ışıl var ya. Christmas zamanı güzel oluyor diyorlardı. Ama bu kadarını tahmin etmiyordum.
Evet, ben de.
Çok güzel.
Tivoli Gardens, 1843'te açılan dünyanın 3. en eski, halen çalışır durumda olan Luna Parkı. 2017'de tam 4.7 milyon kişi ziyaret etmiş bu parkı ve İskandinavya'nın en çok ziyaret edilen parkı özelliğini taşıyor. Noel öncesi gittiğimiz için her yer ışıl ışıl ve muhteşemdi. Glöglerimizi içerek ısındık ve oldukça keyif aldık.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. YouTube'dan kanalımıza abone olmayı ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.